Tutuyor, sahih hadis-i şerifleri Kur'an'a arz ediyor. Kur'an'a arz etmiyor Müslümanlar, sizi kandırıyorlar. Kendi Kur'an anlayışına, fasit, bozuk anlayışına arz ediyor. Ondan sonra bir hadis-i şerifi kurban etmeye kalkıyor. Resulullah'la Allah'ı savaştırma faaliyeti, şeytanlığı bunlar. Kim yapar bunu? Bir Müslüman yapmaz. Ve yuridune, istiyorlar. En yuferriku beynallahi ve rusulih. Allah'la peygamberlerinin arasını açmak istiyorlar. Bunlar. İşte bu asla bir Müslümanın zihniyeti, düşüncesi olamaz muhterem Müslümanlar. Onun için burada sahabe-i kiramın ifade ettiği gibi ne yaptık biz? Herkesin bilebileceği bir soru soruluyor. Bugün hangi gün? Bu ay hangi ay? Bu yıl hangi yıl soruluyor. Ebu Bekir Efendi ne buyuruyorlar? Hepsinde sustuk. Dedik ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şimdi başka bir şey söyler. Biz vahye ters düşeriz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yaptı mı? Yaptı. Yap onu. Tamam. Ondan vazgeçme. Ona sarıl. O bize nakledildiyse sahih senetlerle birlikte kitaplarımızda, kaynaklarımızda yer alıp ulemanın süzgecinden geçtiyse onu yapmak lazım. Ve bu hususta da temel bir kaide koyalım. Nedir o? Bu ümmet ilk asrından itibaren sahabeden ta bu zamanımıza kadar alimleriyle, ulemasıyla eğer bir sözü kabul edip bağrına basıp bir fiili yaptı, onu fıkıh kitaplarımıza koydu, uygulamaya koydu, tatbik ettiyse bunu yapın Müslümanlar. Bundan vazgeçmeyin, buna sarılın, bunda hiç şüphe duymayın. Bizim alimlerimiz bizi aldatmadılar. Bizim alimlerimiz gecelerini gündüzlerine katarak, bütün mesailerini İslami ilimlerin nakline sarf ederek bu mübarek ilimleri bize naklettiler. Allah için onların emeklerini boşa çıkartmayalım. Boşa çıkmaz tabii onların da, biz kaybedenlerden olmayalım.